Tekmil ufuklar kışladı. Dört yön, on altı rüzgar ve yedi iklim beş kıta kar altındadır. Kavuşmak ilmindeyiz. Bütün fasıllar, ray, asfalt, şose makadam. Benim sarp yolum, patikam. Toros, anti-toros ve asi Fırat. Tütün, pamuk, buğday ovaları, çeltikler. Vatanım, ah vatanım boylu boyunca kar altındadır. Döğüşenler de var bu havalarda. El ayak buz kesmiş, yürek cehennem, ümit öfkeli ve mahzun, ümit sapına kadar namuslu. Dağlara çekilmiş, kar altındadır. Şarkılar bilirim çığ tutmuş. Resimler, heykeller, destanlar, usta ellerin yapısı. Kolsuz, yarı çıplak Venüs. Trans-nonain sokağı, Garcia Lorca'nın mezarı ve göz bebekleri Pierre Curie'nin kar altındadır. Duvarları katı sabır taşından, kar altındadır varoşlar. Hasretim, nazlıdır Ankara. Dumanlı havayı kurt sevsin. Asfalttan yürüsün Aralık. Sevmem, netametli aydır. Bir başka ama bilemem. Bir kaçıncı bahara kalmıştır vuslat. Kalbim, ah kalbim, bu zulümlü sevda kar altındadır. Gecekondularda hava bulanık puslu. Altında gökleri kümülüslü. Ekmeğe, aşka ve ömre küfeleriyle hükmeden, ciğerleri küçük, elleri büyük, nefesleri yetmez avuçlarına, İlkokul çağında hepsi, kenar çocukları kar altındadır. Hatıp çayının öte yüzü ılıman, bulvarlar çakır keyif, yeni şehirde. Karanfil sokağında gün açmış, Karanfil sokağında gün açmış. Hikmetinden sual olunmaz değil, mucip sebebin bilirim ve kafi delil ortada.
Karanfil sokağında bir camlı bahçe, camlı bahçe içre bir çini saksı. Bir dal süzülür mavide, al al bir yangın şarkısı. Bakmayın saksıda boy verdiğine, kökü altın dağda, ince sudadır.